<clears throat> Herkese selamünaleyküm değerli arkadaşlar, merhabalar hepinize. Bugün Valorant'ta yine devam ediyoruz. Yine takım ölüm kalım savaşı devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada hepinizden hayırlı Ramazanlar diyor. Allah tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Tekrardan cümleden. Bu arada arkadaşlar dün yerel seçimimiz oldu. Onda da sizin oy verdikleriniz de hayırlı olsun. Siz kime verdiyseniz yorumlarınızı lütfen yazmayı unutmayalım. Ve şimdi maçımızı başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizlere bir açıklamam var biliyorsunuz. Geçen haftaları ben rekabette, akşamlardan saatlerden beri rekabette çok fena tatsız geçti. Arkadaşlar bazı bana küfür ediyorlar yani. Ben Sage oynuyorum mesela arkadaşlar. Ben hep Sage aldığımı biliyorsunuzdur. Sage ya aslında bana diyorlar bazı duvar kur. Bana bir yanda küfür ediyorlar bana arkadaşlar. Ay aslında yani küfür edemeyecek bir şey yok kardeşim yani.
Karşılaşma bulundu.
Param kalmıyor. Ondan duvar alamıyorum. Hayır neyin duvarını bahsedeceksiniz anlamıyorum. Adamlar zaten bir oynadıkları hep belli oluyor. Yani tek yiyorum yani. O yüzden arkadaşlar yani lütfen böyle bana davranmayın. Yani davrananlar zaten ne hali varsa görsünler yani. Ben öyle davranmak istemiyorum. Ya bu bir oyun sonuçta. Yani kaybetmekle kazanmak var. Yani bir mızıklanacak bir şey yok.
Açılın.
Siz de oyun kaybettiğiniz zaman lütfen mızıklanmayın arkadaşlar.
Bütün tayfa geliyoruz.
Bu oyun yani. Rekabet gireceksiniz arkadaşlar, lütfen böyle beşli yapın, öyle girin yani. Böyle tek başınıza girmek çok zor olur. Yani yenemezsiniz sonra da.
<clears throat> Aslında normalde arkadaşlar Sage'de oynamayanlar olursa ben başka bir karakter alıyorum yani Sage alan olunca. Zaten ben Sage'i yani herkesi sallarım. Almak isteyenlerle salmak, salmayı çok istiyorum. Onun öylesine aynısını da yapıyorum. Abone olmayanlar arkadaşlar söylüyorum, mutlaka abone olsunlar. Daha yani çok videolarımız olacak. Rekabete çok videomuz gelecek inşallah. Neden video gelmeyecek diyeceksiniz. Normalde arkadaşlar ben tanıtım videosu daha devam ediyorum biliyorsunuz. Yani böyle part part videosu gibi hala devam ediyorum. Şu an tam gazı da etmedim. Onu da devam edeceğim inşallah. Şimdi tam takım kalında devam ediyorum. Takım kalın savaşında yeni partı onu bitireceğim inşallah. Sizlerle ricam lütfen like'larınızı yorumlarınızı unutmayalım diyorum. Bakın daha size çok güzel videolar çekiyorum. Yani emek yerine sabrediyoruz yani. yüz yetmiş yedi abone olduk arkadaşlar. yüz seksen gelmeye az kaldık.
Sizi çok özledim ajanlar. Çektiğim tüm o acılar. Karşılığını vermem gerektiğini düşündüm.
Aleykümselam.
A S, A S. Canı on saniye.
Şaşkın uçuyor.
Phoenix düştü. Biri gitti. Ah, ah.
Dolduruyorum.
Pornova öldüler.
Jet A S güzel işe bayılıyorum.
Ne diyorsun lan?
A S güzel diyorsun. Hayır Ramazan'dan kardeşim.
Beyler adamlar burada.
Tamam reis.
Burası. Bunu aldım.
Ulan Jet sen miydin aklım gitti.
Koş minik adam.
İyi uykular.
Son on saniye.
Hayır.
Oğlum o Chamber'ın tam kafa atıyor, dikkat edin.
Abi o nasıl bir konuşma şey lan?
Bakın şimdi.
İkinci aşama.
Dur dur yardıma gittim abi.
Ay senin ben. Ya şaka yapıyorum adam bezde bezde.
Sıra sende. Şaşkın vuruldu.
Oğlum sakin lan.
Ha vursana.
Gel buraya.
Vuruyoruz herhalde.
Ultileri doldurun.
Beyler buraya gelin.
Bay bay.
Geliyorum. Oğlum bu niye buraya gelmiyorlar?
Acıdı mı?
Hep oraya gidiyorlar.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar çok tuhaf değil mi ya? Buraya hep gidiyorlar.
Ya ultileri topluyorum ben.
Ta.
Ne görecekler ki?
Aşamanın değişmesine on saniye.
Oğlum ay ölecektim lan da.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Günlerini göster.
Oğlum normal işte yani kapatması.
Bu niye sürekli buradan dönüyor ya?
Lan Chamber. Lan Vandal ben alacak.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan şey diyor üstüme atsaydım bari. <laughs>
Ah!
Bu arada
Antiküreleri devrede.
arkadaşlar bu arada size bol yeni karakter gelmiş.
Siktir git amına.
O da videosu gelecek inşallah. Beyde can yok beyde.
Geldiler geldiler sağırın.
Aşamanın değişmesine on saniye.
Oğlum hani lan hani geldiler?
Şaşkın hazır.
Sobe.
Birini buldum.
Görmüyor musun la?
Final aşaması.
Ateşin söndü.
Nasılım babuş ha?
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Hadi beşte beş.
Sen de kalmış.
Beşimi ver bana.
İndirdim.
Dolduruyorum.
Adam beni görmeden vurdu amına koyayım.
Seni görse daha ne olacak reis? Bakmayı öğren arkalar önemli.
Hadi ultim gelsin.
Birader bunlar niye ölmüyor amına?
Gelsin hadi hadi hadi.
<laughs> Oho mermi bitti.
Göster gücünü ufaklık.
Ölmüyor orospu çocuğu.
Zorba birini vurdu.
Oğlum yavaş lan ne küfür ediyor. Allah Allah Ramazan gündeyiz.
Bir şey diyeyim mi? İmam Hoca senin yüzüne bakmaz ha.
Ne?
İmam Hoca senin yüzüne bakmaz. Ramazan günü küfür etme.
Ne alaka?
Gözlerini kapatalım.
Asla alaka var yani saygı olacak tamam lan kardeşim.
Dolduruyorum.
Kanka çok hızlı konuşuyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Harbi ne diyorsun ama?
E o zaman mikrofonunu yükselt o zaman kardeş.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Selam.
Allah nasıl anlamıyorsun kardeşim?
Bye.
Yani öyle konuşursam ne olacak?
Gizlice bakmak yok.
Ya sikeceğim, adam vuramıyorum ya.
Kanka üzülme.
O zaman git eğim çalış kardeş.
Ben de senin gibi zamanında çok kötüydüm. Aşırı kötüydüm. Berbattım yani ama yapacak bir şey yok.
Burası.
Halledersin.
Ben de kötü olmak var ama eğim çalışacağım iyi o zaman.
Geliyor.
Yani tamam kanka çok kötüsün anlıyorum.
Adam vuramıyorum sikeceğim.
Bensin kanka. Yani bok götürüyorsun anlıyorum ama yaparsın bir gün yani.
Doktor öyle haklısın ya.
Dolduruyorum.
Uç bakalım.
Burası.
Birini bul.
Hemen solda var.
Ha şöyle.
Dolduruyorum.
Rakulo beni koklama lan.
Pardon Miss.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Gel gel atacağım. Arkadaşlar bu ulti basıyorum ben adamları göremiyorum ya. Vallahi.
Öldün çek. Dolduruyorum.
Ve işin bitti. Ne görecek?
Dolduruyorum. İyi misin? Dolduruyorum. Dolduruyorum. Gittim mi sandınız?
Beyler geldi adam.
Olabilir kanka.
Eee ne yapalım Allah Allah vurdu o zaman.
De yürüyoruz kanka yani.
Ananızı siksin.
<laughs> O sakin kanka. Sakin.
Oğlum bak. Böyle sen var gençler iyi geldi ha. Vallahi söyleyeyim aga.
Öldü.
Efendim? Oğlum sen hiç anlaşılmıyor amına koyayım.
Oğlum ben, ben sana ne dedim sesini yükselt dedim işte Allah Allah.
Birader biri çevresini yap.
Hadi bakayım yavrum köyünüze hadi.
Oğlum.
Hadi Gekko hadi.
Kısıtlanıyor.
Hadi abi hadi.
Dolduruyorum.
Elveda.
Kısıtlanıyor.
<laughs> Vallahi var bu jet çok fena arkadaşlar.
Hadi abi hadi.
Oğlum mübarek gibi konuşuyor arkadaşlar şaka mı lan? Evet salla arkadaşlar iyi oyunlar.
Ah, kızdım ama.
Abone olmayı unutmayalım.
Nereye amına?
Ne ne olacak YouTube Allah Allah. <laughs> Bir de diyor ne ne olacak diyor. Oğlum internet sitesi diye bir şey var kardeşim buna bas. Allah öyle. <laughs> <clears throat> Arkadaşlar işte böyle gördüğünüz gibi rekabette var ya. Atmıştık veletler. Aslında veletler oynanmaz arkadaşlar. Veletler çok zayıf oynuyorlar. Yani doğru söyleyeyim. Siz de eğer veletler çağırıyorsa yani gitmeyin yani. Gitmemenizi çok öneririm. Oğlum ben şu Reyna'yı bir reportlayayım lan, belki ceza yer.
Karşılaşma bulundu.
Ay ya, oyun başladı. Ay reportlayamıyorum. Selamünaleyküm.
Herkesin bir korkusu var.
Özledim ajanlar. Çektiğim tüm o acılar. Karşılığını vermem gerektiğini düşündüm.
Dolduruyorum. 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 Sis atıyorum. Neredesin?
Çok fena vuruyor arkadaşlar. yetmiş beş yedi. Oo. Bunları da beklemiyordum.
Dolduruyorum.
Clove'un sesi biraz komiktir arkadaşlar. Öyle adam vurduğunda böyle tıkşın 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 derdi böyle. Bunun repliği. Repliği de güzel aslında. Replikleri hep komik. Clove karakteri bu mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben biraz denemiştim yani.
Ah be abi.
Ah be abi.
Çanta yolda.
Uy, bu neydi lan? Reyna öyle kafayı uzatınca var ya.
Dolduruyorum.
<laughs> Headshot diyor. Aa!
Son on saniye.
Neredesin?
Rain orada.
Bittiler. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Aa, aa geldi.
Beyler kardeşim oynuyor.
Oo ne güzel kardeşin daha iyi. Allah bağışlasın.
Bir kişi öldürmüş ama.
Gözlerini kapatalım.
İyi oynuyor mu bari? Ne zamandır oynuyor?
İşin bitti.
Daha yeni başladı. Öğrenmeye çalışıyor.
Oo maşallah. Eee aranızda iyi mi bakalım?
Annen ne iyi?
Ne güzel ne güzel.
Phoenix düştü.
Burada adamlar.
Seni bulacağım. İndir.
Reyna ben senin intikamını alacağım lan. Arkadaşlar bu Guardian H S'si çok fena H S atar.
Gittim mi sandınız?
O yüzden bu yani bu hile sitesi falan yani deneyin.
İyi geceler. Patrick!
Oğlum otuz beş yedi la.
Dolduruyorum.
Bazıları dört on bir gidiyor arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Neredesin?
Oğlum O P
Ne görecekler ki?
Ne yapayım dedi, O P'yi gösterseniz nasıl ölüyorsunuz ya? Niye gösteriyorsunuz ki?
Yeter.
Çok garip bunlar ha.
Ya.
Run that look lan.
Güle güle.
Sıradaki gelsin.
Sıradaki gelsin. Lan yor geliyor. Aaaa geliyor.
Adios. Av başladı.
Hadi aslan.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ali Reyna'nın flash alıyor ya, ona mermi atınca kırılıyor bak, haberiniz olsun, atmayı deneseniz azıcık.
Oo. Oğlum bu yorum geldi. Korktum lan. Ultim var, siz gelsin vurun.
Gençleştim resmen. Karanlık çöküyor. Orada.
Abi bu yüzde bir nasıl bu kadar ölmüyor ya? Bu garip değil mi?
Gittim mi sandınız? Sön. Orada.
Ne ya? Senden kurtuluş yok. Allah kurtuluş olsa ne olur bir kere.
Dolduruyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Adam O P almış ya. Vallahi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dolduruyorum. Sensöre takıldı.
Patrick.
Öyle
Dört.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta hareketleri kısıtlandı.
Neredesin?
İndir. A atıyorum.
Ezik geçiyorum. Oğlum ölmeyin ölmeyin alırız.
Mıhladım. Bomba dostum yolda. Hedef düştü.
Ananı sikeyim. Lan benim bitti.
Hepsini duyacağız.
Seni bulacağım. İndir.
Kaçış yok. Söndü.
Sıradaki gelsin.
Oha.
Ulti küreleri devrede.
Hadi oğlum görün.
Ya sil ya Deadlock.
Harbiden ha. Arkadaş Deadlock bence yani oynamayı bilmiyor ya. Skoru aldığı bak arkadaşlar, böyle bir şey abi ya. Vallahi bile. <clears throat> Gerçek bayan oyuncu olabilir. Yani bayan oyuncular belki zayıf oluyor ya. Öyledir. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma da abone olmayı bak söylüyorum hepinize bak. Olmayanlar var lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. <clears throat> Hayırlı Ramazanlar ve görüşmek üzere. Bay bay. Glow videosu da zaten yarın gelecek arkadaşlar. Glow videosunu da çekeceğim inşallah. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.